Selam, hoş geldin. Umarım keyfin yerindedir. Yılın başında kısa videolarla başladığım bu süreçte artık sona geldim. Bu kalan süreçte de artık konuşulacak pek bir şey kalmadı. Stresten, ders dışı şeylerden uzak, aynı saatte yatıp aynı saatte kalktığın rutin bir hayat sürmek ve çalışabildiğin kadar çalışmaktan başka bir şey yapmana gerek yok. Bolca deneme atıp sonra analiz edip yoluna bakmalısın. 2-3 hafta bir şey kaldı, dişini sık, sonrası çok güzel olacak. Ben artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çoğunuz da zaten sınavda yetkin oldunuz. Benden çok biliyorsundur bazı şeyleri. Diğer tarafta yetişir mi diye soran 11'ler var ve kafaları çok karışık. Ben artık onlarla bir sürece başlamak istiyorum. Yarı yolda bırakıyorum olarak düşünme. Tabii ki tercih döneminde de yanındayız. Yarın Yıldız Teknik ve Galatasaray Üniversitesi'ne gideceğim. Vlog çekeceğiz ekiple. Sırada 6-7 tane daha üniversite var. Bir yandan Oğuz abi meslek rehberi çekiyor. 17-18 meslekten konuk çağırıyoruz. Anlayacağın sınavdan sonra da beraberiz. Ama YKS kısmında ben artık YKS 26'ya odaklanmak istiyorum. Eğer sana faydam dokunduysa senden bir ricam var. Beni alt dönemlerine tavsiye et. Eğer çekmemi istediğin çok kritik bir konu varsa bunu da mutlaka yorumlarda belirt. Herkesin faydasına olacağını düşünürsem tabii ki gider hemen çekerim. Artık üniversitede olduğunda görüşürüz. Eğer denk gelirsek tanışmayı çok isterim seninle. Ben sana çok teşekkür ediyorum. Salmadan, yılmadan son günlerini güzel bir şekilde değerlendir. Parçala geç o sınavı. Kendine iyi bak.